Patateste üretici için tehlike çanları çalmaya başladı. iki bin yirmi dört yılında Niğde bölgesinde bir milyon ton patates yetişti. Bu patateslerin önemli bölümü tarlada satılırdı. Bu yıl tüccar gelmedi. altı lira civarında maliyeti olan patatese tüccar gelmeyince çiftçi de patatesi depolamak zorunda kaldı. Havalar iyi gidiyor. Havalar iyi gidince patatesin bir iki aylık ömrü kaldı. Toprak Mahsulleri Ofisi ya da Tarım Kredi Kooperatifi alıma girmezse bir süre sonra bu patatesler çöp olacak. Çiftçilerimiz diyor ki üretim maliyeti altı lira. Makul kar versin, devlet gelsin şu patatesi alsın bizi kurtarsın. Çünkü patateste artık yavaş yavaş mevsimin de etkisiyle değişim başlamak üzere. Ama bazı yerlerde korunaklı, bazı yerlerde korunaklı değil. Burası sizin deponuz. Ne kadar ton patates kaldırdınız?
Şu anda patatesin maliyeti bana yedi sekiz lira. Yani belki diğerler ki düşük olur ama ben orada kaldıramadım. Sudan dolayı falan. yedi lira sekiz liradan fazla benim ma- maliyeti var.
Bankaya borcum var mı?
Hem de nasıl vekilim? iki trilyon borcum varsa tekrar çektik, onu kapattık. Daha ben buradan yirmi beş kuruş yani patates satıp da bir lira borç ödeyemedim.
Çok çiftçi aynı durumda.
Sadece evet vekilim, yani sadece ben bir bankadan çektim, diğer bankaya yatırdım. Yani borcum benim iki liraysa aynen öyle.
Borcu borçla kapattım.
Borcum iki bin liraysa dört bin liraya yani yaklaşık dört lira çıktı. Daha da bundan sonra çevrede geride yani.
Şimdi depoda patates çakılı duruyor, çuvallarda bekliyor, burada ürün bekliyor.
Aynen, aynen vekilim burada var. Başka depoda da var. Yani burada, buradan hariç başka depoda da var.
Şimdi çiftlik ilçesindeyiz. Çiftlik ilçesinde belediye başkanlarımızla bölgede e, çiftçilerimizi de ziyaret ettik. Genelde çok çiftçinin deposunda patates duruyor herhalde başkanım.
Aynen, aynen Sayın Vekilim. Herkes de kaldı şu anda. Yani herkes şimdi e, artık krediyle yani borçla borç kapatmaya uğraşıyor.
Evet.
Yani patatesini satamadı. Deposunda patates var ama yani bir lira, iki lira yani patatesi bu şekilde alıyorlar. Onu da iki aylık çek veririz diyorlar. dört aylık çek veririz diyorlar.
Bölgenin tekim, tek geçim kaynağı patates.
Tek geçim kaynağımız bizim patates. Başka geçim kaynağımız yok.
Kasabalarda, köylerde patates bu halde depolarda bir kısmı çuvallandı.
Kasabalarda, köylerde başka geçim kaynağımız yok. Herkesinki böyle işler acısı durumda. Yani bu bir iki ay içerisinde depolardan da çıkmazsa işler acısı. Çürümeye başlayacak, sinek olmaya başlayacak. Bir de bunu depodan çıkartma maliyetimiz olacak. Şu anda çiftçimiz çok zor durumda. Yani buna devletimiz e, bir teşvik vererekten, yani maliyeti altı liraysa çok ufak da bir kar vererekten çiftçimize bunu alması gerekiyor. Çiftçimiz çok zor durumda.
Size, sizin de patates vardı. Satabildin mi?
Var, var vekilim, öylece duruyor. E, kar istemiyoruz aslında biz. Yani altı liraya mal ettik.
Devlet yedi liraya alsın demiyoruz. Ben şu anda benim patatesi devlet üç liradan alsa veririm şu anda. Yani daha çok zarar etmemek için. Şu an ben o durumdayım.
Yani maliyetten de vazgeçtim diyorsun.
Kesinlikle eğer devlet bugün gelip benden patatesini alacağız devlet adı altında böyle bir ton civarında torbalarda bunu böylece alıp götürürse üç liradan razıyım ben.
Zararımın yarısı.
üç liradan satmak istiyorum, evet.
Patatesi verim diyorsun. Çiftçimizin içinde durum, bulunduğu durum bu. Diyor ki ben zarar ettim, en az zararımın yarısını olsun gelsin alsınlar da beni zararımın yarısını karşılasınlar. Yoksa ekim de yapamayacaksınız.
Kesinlikle öyle. Bir ay sonra iklimden dolayı.
Bu kadar durum kötü diyorsun yani.
Benim için çok kötü. Gerçekten böyle.
Yani bu patatesin depodan çıkması lazım Sayın Vekilim.
Başkanım, bölgede patates sizin burada da depolarda.
Azatlı'da patates ekimi var tabii. Azatlı'da vatandaş aynen çiftlik ilçemizdeki ambarlara girdik ve gördük Azatlı da aynı durumda. İşler acısı bir durumu var vatandaşın. Vatandaş sanki zıpkın yemiş gibi buru, buruşmuş vaziyette. Çünkü bakkala gidemiyor, markete gidip alışveriş yapamıyor. Piyasa işler acısı. Yakıcı bir şey var, fiyat var. Onun için memleketimizdeki geçim şeyimiz, kaynağımızda patates, ol, patates olduğu için patates de elimizde kaldı. Ben vatandaşa gerçekten üzülüyorum. Benim vatandaşın durumu işler acısı. Görüyorum kahveye giremiyorlar. Çaylar melendiz gibi yerde beş lira.
Şimdi büyük şehirlerde patatesin şu anda kilosu yirmi yirmi beş lirayı buldu. Burada biraz evvel üreticimizden de dinledik. Diyor ki bana vazgeçtim kardan, yarı fiyatına dahi patatesi vereceğim. Yetkililer duysun, Sayın Bakan duysun. Siz de geziyorsunuz bölgeyi.
Biz de geziyoruz bölgeyi. E, bütün bölgemizde patates ekiliyor. Bizim de geçim kaynağımız e, e, söylediğiniz gibi e, patates. Patates bu yıl e, para etmedi. Çiftçi perişan halde. E, maliyeti altı lira olan patatesi üç liraya dört liraya verecek e, çiftçi var burada. Aynı o şekilde iki bin yirmi ikide olduğu gibi tekrardan e, devletimizin bu patatese bir piyasa bulup tarım kredi e, dağıtılmasını istiyoruz, alınmasını istiyoruz.
Alım sahası biraz. Başkanım, e, patates ne kadar süre kaldı?
Patatesin süresi en uzun e, bu hava şartlarında kırk beş elli gün. En fazla iki ay dayanır. Hava şartları biraz soğarsa belki iki buçuk ay dayanır. Zaten şu an sineklenme ve çillenme patateslerde başladı melendiz olarak.
Sineklenme var bak hala bak sinekleri görebiliyorsunuz.
E, şu an milletin tek derdi patatesi altı bin liraya mal etmesine rağmen patatesin elinde kalıp karşılığında hiçbir lira dahi para alamamaktan korktuğu için altı bin liraya mal ettiği patatesi şu an herkes üç bin liraya, üç bin beş yüz liraya vermek istiyor ama maalesef alıcımız yok.
Alan yok. Çok razıyım ama alan yok. Hadi vereceğim, alan yok.
Şimdi bu depodaki patatesin çöp olması durumunda buradan çıkarılması da sorun. Ayrıca çevre felaketine de neden olabilir. Aşırı bir sineklenmeye neden oluyor. Onun için bir an önce patatesle ilgili İktidar bu sesleri duymalı ve patatesi almalı. Biraz evvel farklı kasabalarımıza, köylerimize gittik. Gören herkes ne olacak bu patatesin hali diyor. Sayın Bakan, ne olacak bu patatesin hali?